Kapaklı'da güzel şeyler olmaya devam ediyor. Bu bağlamda Park Bahçeler Daire Başkanlığı'na teşekkür ediyorum. Kadir Başkanıma teşekkür ediyorum. Ee, ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum efendim.
Değerli hemşehrilerim, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına damga vuran kentimizin geleceğine yön veren projelerimizi gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bugün açılışını yaptığımız yüzüncü Yıl Meydan Parkımızın Kapaklı'mıza, Tekirdağ'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Ancak şu söylemek istediğim birkaç konu daha var. Kapaklı'mız gerçekten çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz ilçelerimizden bir tanesi ve bugün yüz otuz yedi bin beş yüz on dört nüfusuyla gelişen bir e, ilçemiz. Kapaklı her türlü hizmete layıktır. Bunları da görecektir. Ben hepinize saygılar sunuyorum. Bu parkın Kapaklı'mıza hayırlı olmasını diliyorum.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı özellikle Kapaklı'mız için bu meydanı yaptığı için çok teşekkür ediyorum.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Burasının güzel bize şey açtığı için, park açtığı için biz çok memnunuz. Allah razı olsun.
Kapaklı'nın büyük bir ihtiyacı vardı. Burası daha önce harabe gibiydi. Görünüm olarak çok güzel oldu. Rahatlıkla oturabiliyoruz. Kadınlar gelip oturacak. Ayrıca çocuklar için e, bakın park yapıldı. E, oyun alanı konuldu. O da artı getirdi. Büyükşehir'e çok teşekkür ediyoruz. E, hizmetlerinin devamını bekliyoruz.